Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle Türkiye her alanda büyüme ve atılım dönemine girdi. Yeni dönemin enerjisini yükseltecek projelerle yeni rekorlara imza attık. Bağımsız enerji, güçlü Türkiye diyerek enerjide gelecek vizyonunu belirledik. Yerli ve yenilenebilir kaynaklarımızı milli değere dönüştürerek son 2 yılı tarihi başarılarla kapattık. Temmuz 2018'den bu yana devreye aldığımız 1439 megawattlık 52 hidroelektrik santrali ile Anadolu coğrafyasının bereketini enerjiye çevirdik. Toplamda 11,3 milyar liralık yatırımla suyun gücünü üreten Türkiye'ye hayat kaynağı yaptık. 29 bin megawattı aşan hidroelektrik kurulu gücümüzle Türkiye'yi Avrupa'da ikinci sıraya taşıdık.
2003'ten önce ülkemiz toplam 105 adet suyun gücünü elektriğe dönüştüren hidroelektrik santrali inşa edebilmişti. Biz 18 yılda 576 hidroelektrik santralini daha ülkemize kazandırdık.
Türkiye yerli enerjisiyle büyüyor, geleceği bugünden sağlam temeller üzerine inşa ediyor. Kamu ve özel sektörün sinerjisiyle enerjisini yeniliyor, enerjide milli bağımsızlık vizyonuyla 100 yıllık hedeflere emin adımlarla ilerliyor.
Ülkeye ve millete hizmet yolunda durmak yok, yola devam anlayışıyla gece gündüz eser üretmeye devam edeceğiz.
83 milyon tek yürek, bütün enerjimizle geleceğe yürüyoruz. Vakit Türkiye vakti. Yeni fırsatlarla geleceğe imza atma vakti.